Bunu dikerken şuradaki şu çekmiş olduğumuz üç tane zincir çektiğimiz şu köşe başlarını tam ortasından başlayacağız arkadaşlar. Tam ortasından başlayacağız. Ne yapıyoruz? Bunu dikerken şurada iki tane şeyler gözüküyor örgünün. Biz bunun dışındaki şu kanatlarını alacağız. Bunun da dıştaki şu kanadını alacağız. Bunun da şuradaki şu kanatlarından dikeceğiz arkadaşlar. Şunun içlerinden dikersek arkadaşlar iplerimiz düz yüzünde belli olur arkadaşlar. Onun için bak burada da göstereyim. Böyle olabilmesi için, böyle gözükebilmesi için arkadan arkadaki şeyleri alacağız. Tam orta kısımdan iğnemizi geçiriyoruz. Şunu şöyle koyarak fazla çekmeden şu arkadakini yine alıyorum. Bir de karşı taraftan alıyorum. Bunu alırken bu çektiğimiz düğümü arasında kaybedeceğiz arkadaşlar. Tekrar şu karşının arkadan alıyoruz. Sonra buranın arka tarafından. Bak arkadaşlar, ortadan ortadakileri almıyoruz. Dıştakilerini alıyoruz. Bunu çekiyoruz. Şu yaptığımız düğümü de iyice sağlamlaştırıyoruz. Tekrar arkadan alıyoruz. Arka kanattan. Diğer tarafında arka kanadından alıyoruz. Ve şu düğümü bak kaybettik. Bunu yaparken elinizle şununla şunu tutturarak elinizde şöyle yapın ki kaymasın, düz gelsin. Tekrar dıştaki kanadı alıp diğerini alarak devam ediyoruz.
Tekrar aynı böyle devam ediyoruz. Dışlardan alıyoruz arkadaşlar. Bak dışlardan. Gördünüz değil mi? Şuranın dışından, şu içlerden değil. İçleri almıyoruz. Bir dışarıdan, bir de buradaki dışarıdan alarak, kanatları alarak dikimimizi yapıyoruz. Tekrar kanatları alıyoruz. Arkadaşlar videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Videomu beğenirseniz sevinirim. Tekrar devam ediyoruz. Böyle yaparak arkadaşlar sona kadar geliyoruz. Tekrar arkalardan aldık. Karşılıklı alıyoruz. Tekrar karşılıklı alıyoruz. Bunları hepsini dikip hepsini gösterdiğim gibi arkadaşlar yapıp bitirip, ama şuraya yine dikkat çekmenizi istiyorum. Şurada şu motifimizi bak bir alttan bir iki, şuradan üçlü trabzanımız var ya, bunun şu zincirin şuradan itibaren dikiyoruz. Biraz yedirerek, şu üstteki motifi biraz yedirerek şuraya dikiyoruz. Arkadaşlar bunu unutmayın. Bir daha tekrar sökmek zorunda kalmayın. Bunu da tekrar aynı gösterdiğim gibi devam ederek dikiyoruz. Bunu dikip hepsini birleştirdikten sonra kazağımızın eteğine, ucunun lastiğini kollarımıza kollarımıza geçeceğiz. Şimdi bunların hepsini böyle yapın. Aynısını tekrar karşı tarafa dikerek hazırlayın. Bitirdikten sonra tekrar bunun eteğinin yapılışını, kolunun yapılışını gösterelim. Arkadaşlar kazağımızı diktik, bütün hepsini birleştirdik. Şimdi lastiğimizi yapılışına geçtik. İlk öncelikle kazağımızı döndürüyoruz kendimize doğru. İpimizi alıyoruz. Öncelikle çapraz atıp bir tane çekiyoruz. Sıkılaştırıyoruz.
Şurada köşe başındaki şuraya, şu deliğe sağlamlaştırıyoruz. Buradan bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz. Bu arada da şu ipimizi de aradan yürütüyoruz. Kaybedeceğiz. Şuradaki görmüş olduğunuz trabzanın başına ikili trabzan yapıyoruz. Tekrar yanına ikili trabzan, tekrar yanına ikili trabzan. Bu boşluğa, boşluğa bir tane ikili trabzan, tekrar ikili trabzanın başına tekrar örüyoruz. Yanına devam ediyoruz. Burayı biraz daha hızlı yapıp şu açık renkte göstermek istiyorum tekrar size. Şurayı biraz hızlı atlayıp örüyoruz. Bu kazağımız otuz altı beden, otuz sekiz beden, kırk beden giyen birisi için tam olacaktır. Diğer beden giyenler için biraz dar olabilir. Onun için istiyorsak motiflerimizi birer tane büyüterek kendimize göre yapabiliriz. Ama bu kazağımız, bu hırkamız kırk bedene kadar giyebilir. Siz istiyorsanız eteğin boyunu uzatabilirsiniz. Bir motif daha uzatabilirsiniz. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış. Siz nasıl istiyorsanız öyle yapın. Şimdi bu boşluğa bir tane ördüm. Hemen yanındaki şu trabzanın başına hemen ikili trabzan yapıyorum. Tekrar yanındaki şu ikili trabzanın başına batıyorum. Tekrar yapıyorum.
Tekrar yanındakinin başına batarak tekrar yapıyorum. Şu boşluk, aradaki boşluklara da birer tane batıyorum. Tekrar trabzanları örüyorum. Boşluğa yine bir tane batıyorum. Şu motifi bitirene kadar bir daha örelim. Yanına tekrar bir tane, tekrar bir tane, boşluğa bir tane batıyoruz. Hemen yanındaki trabzana batıyoruz. İkili trabzan yapıyoruz. Hemen yanındakine tekrar örüyoruz. Motifin başına kadar yapalım. Tekrar yanındakine bir daha ikili trabzan yapıyorum. Tekrar yanındakine ikili trabzan ve şu boşluğa, boşluğa bir tane. Hemen yanındakini tekrar örüyoruz. İkili trabzan, ikili trabzan. Yanında şu boşluk var. Oraya bir tane. Bir tane var. Şuraya tekrar ikili trabzan devam ediyoruz. Bunu bu şekilde, bu şekilde şöyle şuraya kadar, şu uca kadar geliyoruz. Gelelim. Ondan sonra devam edelim. Hemen buraları örelim. İkinci sıraya lastiğimizin yapılışına geçelim. Boşluğa da bir tane yapıyoruz. Yaptık. Bir, iki, üç tane zincirimizi çekiyoruz ve kazağımızı tersine döndürüyoruz.
Şimdi şuradaki birincisi değil, şu ikinci ikili trabzan vardı ya, onun hemen şuradan birine, birincisine değil ikincisine şuradan batarak kavruyoruz. Bak belinden kavruyoruz. İpi alıp çıkarıyoruz ve ikili trabzanları örerek çıkıyoruz. Şimdi ipimizi tekrar alıyoruz. Bu sefer arka tarafından hemen yanındakinin bak belinden belinden kavruyoruz. Tekrar ipimizi alıp çıkarıyoruz. İpimizi çıkardık. Tekrar örüyoruz. Tekrar ipi alıyoruz. Bu sefer hemen yanındakinin şu belinden kavruyoruz. Bakın. Tığımızı soktuk. Bak belinden kavradık. İpimizi alıyoruz. Çıkartıyoruz. Tekrar örüyoruz. İpimizi tekrar alıyoruz. Arkasından hemen yanındakinin, bak hemen yanındakinin belinden kavruyoruz. İpimizi çıkartıyoruz. Bir, iki. Tekrar hemen yanındakinin, yanındakinin hemen tekrar aynı şekilde tığımızı geçiriyoruz. İpimizi alıyoruz ve bir, iki çıkarıyoruz. Tekrar yapalım. Hemen arka tarafa, bak arkadan, arka taraftan alıyoruz. Bir, iki. Arkayı aldık. Şimdi ön tarafından tekrar alıyoruz. Bir, iki. Arka tarafı alıyoruz.
Sonra ön taraftan. Tekrar arkadan, tekrar önden. Tekrar arkadan, tekrar ön taraftan. Arka taraftan aldık. Arkadan, önden. Bir arkadan, bir önden alarak örgümüze devam ediyoruz. Bu lastik yapımı. Hırkalarda kullandığımız, kazaklarda kullandığımız lastik. Bunu biraz daha örelim. Görmeniz açısından. Tekrar ön tarafın bak belinden bak kavruyoruz. Tekrar. Sonra arkadan, sonra önden. Sonra arkadan, ön taraftan. Bunu böyle örerek sıra sonuna kadar gelin. Şimdi örüp sıranın sonuna kadar geldik. Şimdi burada şuradan ön sıradan örüyoruz. Buradan ipi alıyoruz. Şuraya, şu deliğe ikili trabzan yapıyoruz. üç tane zincir çekip kazağı kendimize doğru döndürüyoruz. Şu baştaki değil, şu arka tarafı, arkadan aldığımızı arkadan, önden aldığımızı da önden alarak örüyoruz.
Bu şekilde devam ediyoruz. Arkadan aldığımızı arkadan, önden aldığımızı da önden alıyoruz. Bunu böyle yaparak dokuz sıra öreceğiz. Biz kolunun yapılışını da böyle bırakalım. Kolun yapılışını da size gösterelim. Bunu da yapalım. İpi tekrar çapraz alıp bir tane çekip şuradaki trabzanın ilk delikten geçirip sağlamlaştıralım. Sonra arkadan başlıyoruz bu kazağında alt tarafından. Üstten değil, alttan başlıyoruz. üç zincirimizi çektik. Sonra şu ortadaki deliği bırakıp şu sondaki trabzandaki deliğe batıyoruz. Bu ipi de arada yürütüyoruz. Tekrar ipi alıyoruz. Şu deliğe batmıyoruz. Deliğe batmıyoruz. Şuradaki ilk trabzana batıyoruz. İkili trabzan yapıyoruz. Ortadaki ortadaki şu trabzanı, şunu atlıyoruz. Sondakine ikili trabzan yapıyoruz. Tekrar ortaya batmıyoruz. Şu üçlü trabzanımızın baştaki baştakine batıyoruz. İkili trabzan yapıyoruz. Ortadakini atlıyoruz. Sondakine batıyoruz. Tekrar baştaki trabzana batıyoruz. Ortaya atladık. Sondakine batıyoruz.
Bu şekilde örerek sona kadar geliyoruz. Bak, ortadakine örmüyoruz. Tekrar gösteriyorum. Şuradaki deliğe batıyoruz. İkili trabzan. Ortaya batmıyoruz. Hemen yanındaki deliğe batıyoruz. İkili trabzan. Tekrar ortaya batmıyoruz. İkili trabzan. Ortadakini atlıyoruz. Buna batıyoruz. İkili trabzan. Tekrar batarak geliyoruz. Tekrar ortaya batmıyoruz. İkili trabzan. İkili trabzan yapıyoruz. Tekrar bunları örüyoruz. Böyle örerek sonuna kadar aynı şekilde örüp gelelim. Buraya kadar ördük, geldik. İkinci sıraya geçeceğiz. Şuradan hiç ip almadan şunu şöyle şu şekilde ipsiz bir şekilde buna bağlıyoruz. Tekrar bir, iki, üç. üç tane çekiyoruz. Önden kavrayıp yine lastik yapıyoruz. Örüyoruz. Tekrar arkadan kavrayıp örüyoruz. Bir önden bir arkadan alarak örüyoruz. Mantığı bu. Lastiğin mantığı bu.
Tekrar arkadan aldık. Önden aldık. Arkadan, önden, arkadan alarak buraya kadar gelelim. Bir üste nasıl çıkılıyor onu da göstereyim. Örüp son sıraya doğru geldik. Burada arkadan almışız en son. Önden alıyoruz. Önden alıyoruz. Sonra ipsiz şuradaki boşluğa batarak ipsiz şunu kapatıyoruz. Bir üst sıraya çıkıyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Ne yapmıştık? Önden olanı önden, arkadan olanı arkadan alıyoruz. Burada ne var? Önde. Önden olanı alıyoruz. Örüyoruz. Arkadan olanı arkadan alıyoruz. Tekrar önden olanı alıyoruz. Sonra arkadan alıyoruz. Bu şekilde örerek ilerliyoruz. Mantığı neydi? Önden olanı önden, arkadan olanı arkadan alıyoruz. Bu şekilde örerek beş sıra örüyoruz. beş sıra kolumuza örüyoruz. Burada şuradaki örmüş olduğumuz lastiği de dokuz sıra örerek bitiriyoruz. En son aşamamız olan önü için bunları yaptıktan sonra tekrar yapalım. Bir daha gelelim.